Dönme dolaba bindik.
En yükseğe çıkıyoruz.
En yükseğe çıkıyoruz. Yuhuu. Asya'cığım güzel mi dönme dolap anneciğim?
Dönüyoruz.
Döne döne gidiyoruz. Böyle etrafı izliyoruz arkadaşlar. Bakar mısınız? Şimdi aşağı doğru iniyoruz. Birazdan yine yükseleceğiz. Baksana insanlar gelmeye devam ediyor. Kalabalıklaşıyor burası. Bak birileri daha geliyor. Şimdi bunlar da binecekler. Bizi yine galiba durduracaklar ya. <laughs> Gidiyoruz.
Yükseğe çıkacağız.
Yine yükseğe çıkıyoruz. Hadi bakalım.
Yükseğe çıktık.
Yükseğe çıkıyoruz. Yine yükseldik arkadaşlar. Bakın.
Aynı Yusuf gibi.
O da mı binmişti? Sen onu mu izlemiştin anneciğim? Beğendin mi bir tane?
Evet.
Çok güzel dönüyoruz anneciğim.
Biz bulutların üstündeyiz.
Bulutların üstünde değiliz canım. O kadar da çıkmadık. <laughs> Şöyle aşağıya göstereyim arkadaşlar. Tekrar iniyoruz. Aa Asya.
Eğlence merkezi.
Anneciğim senin bindiğin kanguruyu gördün mü bir tane?
Aa,
O da orada duruyor. <laughs>
yine ona binmek istiyorum.
Asya'cığım bak şurada sana göre bir şey gördüm ben. Arabalar. Ona binmek ister misin? Tamam ona da binelim o zaman. Daha doğrusu sen bin. Biz binemeyiz. <laughs> Asya.
Birazdan duracağız. O arabalara bineceğiz.
Evet bu bitince arabalara binecek Asya.
Hani nerede araba?
O tarafta işte benim arkamda bir tanem. Tekrar oraya doğru inerken gösteririm olur mu? Yine yükseliyoruz arkadaşlar.
Ben şu an göremiyorum.
Yine yükseliyoruz. Bakın.
Eğlence merkezler çok güzel.
Çok güzel.
Yine aşağı iniyoruz döne döne.
Herkes burada. Yine durduk. Yine bir binecek var galiba. <laughs> Durak da durdu değil mi Asya? Asya'cığım bir bakar mısın?
Ne, hangi renge bindik anne?
Biz maviye bindik anneciğim. Uçakta da maviye bindin, bunda da maviye bindin. Bugün maviden.
Ben çünkü mavileri çok seviyorum. Pembeleri de.
Çok mu seviyorsun anneciğim?
Çok güzel.
Asya. Asya insanlar karınca gibi gözüküyor. <laughs> Çok mu sevindin? Asya insanlar karınca gibi gözüküyor.
Ne?
Karınca gibiler değil mi? Wow.
Anne biz büyük, ben de büyüğüm, onlar küçük kaldı.
Evet biz kocaman olduk. Diğer insanlar küçücük kaldılar.
Evet.
Şimdi yine geldik.
Sürüne sürüne gidiyoruz.
<laughs> Evet. İşte geldik. <laughs> Bağırma. Sakin ol. Hadi bakalım.
Yapma.
Ben ineyim önce. Asya'cığım bekle anneciğim. Hop. Baba sen Asya'yı alsana. Heh. Asya da geldi. Baba da geldi. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. İşte geldik Asya. Güzel miydi? <laughs> Ay kız. Ay Asya havada gidiyor. <laughs> İn bakalım.
Yine yine.
1, 2, 3. Hop. İndin. Anneciğim nasıldı? Dönme dolap.
Güzel.
Çok mu güzeldi? Şöyle gösterelim mi buradan da? Biz şuna bindik arkadaşlar. Bakın. Kocaman bir dönme dolaba bindik. Şimdi başka bir oyuncağa doğru gidiyoruz.